Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman tekrar Seher'in güvenini kazanabilecek mi? Zuhal ablasına kötülük edecek mi? İkbal ne yapacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal'in içeride yaşadıkları az bile beter olsun diyenler, İkbal de kardeşinin yanına gitsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman her fırsatta Seher'in yanında ona destek olacak. Ne olursa olsun ondan vazgeçmeyeceğini söyleyen Yaman, Seher'in güvenini ve kalbini kazanmak için her şeyi yapacak. Seher'in bu uzaklığının ve güvensizliğinin çok uzun süreceğini zannetmiyorum ben. Yaman Seher'in güvenini tekrar kazandığını gördüğü anda ise Seher'e aşkını itiraf edecek. Daha fazla Seher'den ayrı zaman geçirmek istemeyecek çünkü. Zuhal ise içeride yaşadıklarından sonra tüm olayların bedelini tek başına ödediğini düşünüp içerideki kadınları ablasının başına musallat edecek. Zuhal de İkbal de çıkarları için her şeyi yapar. Bu bizi hiç şaşırtmaz. Ali'nin ise Kiraz'ı unutması hiç kolay olmayacak. Bence Ali'ye bu yolda Yaman destek olacak. Bu sayede Ali ile Yaman'ın arasındaki soğukluk da aşılmış olacak. Hatta Arif Baba Ali'ye Yaman ile kardeş olduklarını bile söyleyebilir. Peki sizce bu gerçek ne zaman ortaya çıkar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.